Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda yeni aldığım gimbal deniyoruz ve vlog başlangıcı başlıyoruz. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şu gimbal'ım, yeni aldığım gimbal var. Onun kutu açılımını yaptım ama çok fazla e, bilgi sahibi değildim cihaz hakkında. O yüzden e, teknik bilgiler veremedim. Ama büyük ihtimal paylaşırım sadece kutu açılımı olarak. iPhone on birden çekiyorum. Kamera ona ait. Fakat gimbal dediğimiz olay şu. Şu an mesela çeviriyorum. Tutacaktan. Az önce de gördünüz zaten başlangıçtan. Yani kamerayı fazla oynatmıyor. Mesela sadece kameranın altından şöyle çevirdiğimde orayı görüyorsunuz. Şu an çevirdiğim zaman böyle hiçbir tuşa basmadan yapıyorum bunu. Tamamen istediğim yere döndürüyor ve bu kolay bir şey yani. Çekim yapmayı kolaylaştırıyor ve titremeyi engelliyor gibi bir şey oluyor. iPhone on bir demişken iPhone on dört Pro Max'im yakında geliyor arkadaşlar. Bugün günlerden yirmi beş, yirmi beş ne? Aralık'tayız. Aa evet, beş altı gün sonra yeni yıla gireceğiz. Harika bir olay. Ve yirmi altı, yirmi beş, on beşinde ben sipariş verdim iPhone on dört Pro Max'i. Apple'dan sipariş verdim. Zaten bir videosu, videomuz da var, sipariş verme videomuz. İzleyebilirsiniz. Her gün yatıp kalkıp onu düşünüyorum. Yani bu aralar bütün aklım fikrim onda. Aslında çok doğru bir şey değil. Yani büyük bir miktar para verdim ve e, Apple ekosistemine aşığım. Her şeyim Apple olsun istiyorum ama bu evet doğru bir davranış değil aslında. Bunun farkındayım. Fakat kimisi teknolojiyi sever, kimisi e, kitap okumayı sever, kitapları sever, kimi geziyi sever, kimi alışverişi sever. Hani şey olarak giyim, kuşamı sever. Benim de sevdiğim yanı o. Yani bence bunda bir saçmalık olduğunu düşünmüyorum. Herkesin farklı bir yapısı var, farklı beğendiği şeyler var. Renkler ve zevkler diye boşuna dememişler zaten. Bu arada annem bugün e, Mısır'a gitti. İş için tekrardan gitti. Babam da Senegal'de. E, kardeşimle evde tek, tek başımıza kaldık yine. E, ben arkadaşlarımla buluşacağım bugün ve Sopung'a gidelim dedik. Geçenlerde ben gittim. Instagram'dan takip edenler bilir. Bilmeyenler için Instagram adresim burada. E, Sopung bir Kore restoranı arkadaşlar ve ben gerçekten gimbab, sushi gibi şeyleri çok seviyorum. Noodle olsun falan, ramen. Aynı şeyler ama isimleri değişiyor sadece. O da ülkelerden ve kültürlerden dolayı. Ama gimbapçıyımdır bu arada. Geçen gün çok büyük bir krize girdim. Ee, arkadaşımla Büşra ile beraber gimbap yemeye gittik ve çok iyi geldi bana. Şimdi arkadaşlarım yazdı. Hepsi hazırlanıyor. Hazır konumdalar. Ben de gidip hepsini toplayıp Sopung, Sopung'a gimbap yemeye, onları da tattırmaya gideceğim. Bugün güzel bir vlog bizi bekliyor. Let's go! Arkadaşlar bakın herkesi topladım. Şöyle çevireyim. Bak. Ah, yanlış yere çevirdim.
Benim
Bak burada Zehra var.
Ne?
Burada şöyle daha var. Tam arkada da şey var.
Mitsubishi.
Öyle bir şey var mı? Şey, Özlem.
Tam
Mübarek insan. Biz gidiyoruz.
Kanka Samsung olma.
Bak böyle çeviriyorsun mesela böyle dönüyor. Bak görüyor musun?
Hadi video çek.
Hi, YouTube'dasın bu arada. Ne haber?
Ciddi misin?
Evet vlog, vlog, vlog.
Paylaşmayacaksın yani.
Evet vlog dedim ya. Ne haber?
Paylaşma. İyi.
Kore- Nereye geldik?
Sopung.
Sopung ne? Kore mutfağı, Korean.
Kore. Hi.
Ne haber? <laughs> Noel anne gibisin. <laughs> Gidiyoruz biz şimdi şeye.
Merry Christmas.
Arabayı kilitlemedik, kilitlemedik değil mi?
On kere boş yer yok var.
Ben onu fark ettim. Biz geldiğimizde de hiç yer bulamamıştık ve tıklım tıklım bu arada ya. Üzdü.
Bakın.
Yer yoktur bence. Var mıdır sizce?
Kalkan masa var.
Ya.
Çok güzel olan.
Var mıdır?
Şey ne yiyecekmiş?
Ay bir şey söyleyeceğim ya. Şu an, şu an no, ramen çok dikkatimi çekti. Karar verdin mi? Yap kebap yiyeceğim değil mi?
Sipariş versene. Butona bassana. Sipariş ver. Butona bas.
Bastın mı?
<laughs> Kanka nerenin Kürdüsün? <laughs> Fransızdın değil mi sen?
Seslenseydik iyiydi. <laughs>
Merhaba. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Kanka bunu şuraya koyuyorsun. Önce baş şu araya koydunuz. Bunun diğer ucunu yüzük parmağınızın üzerine getiriyorsunuz. Bu burada sabit kalıyor. Bu oynamayacak olan çubuk. Bu çubuğu da kalem tutar gibi tutuyorsunuz. Sonra burada rahat, kendi rahatınızı ayarlayın. Nasıl rahat ediyorsanız.
Ya ben bu tarafını kullanmak istiyorum. Tavuk yiyeceğim kanka.
Kanka bu hep sabit kalacak. Alttaki, üstteki de hep oynayacak. Bu.
Kanka ben bunu yapamam. Kanka bu şey Böyle oluyor.
Kanka bunu kalem tutar gibi tut.
Şey gibi değil ya bu. Çatal gibi. Makas gibi oluyor.
<laughs>
Kanka. Bak. Baştan baştan.
Hadi çatal almaya çalışalım.
Bu sabit kalıyor. Bunu anladın değil mi bunun mantığını?
Tamam bak böyle.
Ama bak bunu böyle
Bu arada herkesin farklı bir tutuşu var. Benim farklıdır mesela.
Sen nasıl tutuyorsun?
bilmiyorum. Ben böyle öğrendim.
Seninki daha
<laughs> Ben biraz daha kavruyorum. <laughs>
Kanka. Ve bunu da
Şöyle.
Kanka benimkilerin ucu birleşmiyor işte.
nasıl?
Ucu birleşmiyor mu?
Kanka bilmiyorum ben bak bu çok serbest ve çok rahat bırak bunu.
<laughs> Birleştirmen lazım uçları.
Bunu sıkma.
Kanka benim böyle direkt.
Bu sadece sıkı kalsın.
Ben direkt böyle.
E tamam, çok farklı değil bence bu arada.
Aa, evet.
Ben direkt böyle yani daha pratik.
Bir daha yap.
Şunu alıyorum.
Orta parmağı, orta parmağına koy.
Şuna şöyle.
Ha, dur.
Üzerinde bunu.
Şöyle.
Ha, işte böyle bak. Şunda destek, bir de buraya arasına.
Aynısını yapıyorsun. Ha, sen ortaya alıyorsun. Orta parmağını alıyor.
Aa evet bak bu da arar.
Orta parmağında mı tutuyorsun sen?
Evet. <clears throat> Çünkü ben <clears throat> hala orta parmak böyle tutuyorsun.
Ay bu çok zor. Ben yüzüğün üzerine koyuyorum.
E bunu nasıl alacağım?
Yüzükte daha çok rahat ediyorum.
Tamam ben
Bak.
Hiç bilemiyorum. Deli deli verme
<clears throat> Sizi niye
tam
titreme.
almıyor?
çekerek.
<laughs>
Istakoz şov.
Kanka bir şey değil mi ya? Ayşe, Ayşecik. Biliyor mu oyunu?
Sizi de alsa iyiydi. Bilmiyorum. Ortaya mı? Şöyle. Sağdan. Sizinkiler sonra gelecek herhalde.
Ben çatal vereceğim ya.
Evet, Şuradaki güzel gözüküyor.
Evet niye öyle kesiyor?
Ben mor var. Yediğim şey daha şeydi.
Bu biraz kuru gibi.
Yosunları daha çok şey.
Belki de ben yosunun çok daha az olduğu için bu sefer sevdim.
Yedin mi? Denesene.
Ondan çok korkuyor ama güzel kanka. Ben bunu beğendim. Normalde kimbap sevmiyorum ama bu güzelmiş.
Ben de deneyeyim.
Seversin.
Yes çatal.
Soya sosunu da dene.
Hadi eli titriyor.
Nasıl? Nasıl?
Keşke tepkisini çekseydik ilk kez yiyince.
Hmm. Bu turşu.
Renkler çok güzel durmuyor mu şu an?
Danmuji. Ne?
Poker Face'i asla anlamadım. Beğendim beğenmedim mi?
Beğenmiştim.
Karar verme aşamasında. Şu an içten içe kendini tebrik ediyor.
Fena değil. Değil mi? Yenir yani.
Ama dışı çok sert. Çok rahat.
Evet işte. Normalde böyle değildi.
Çiğne çiğne bitmiyor. Ama içi çok güzel.
Bence bayat olduğu için beklemiş.
Kanka zaten yiyen kişiyi doyuran da o
Hı?
Beklemiş bence bayat olduğu için öyle.
aslında. Böyle şey çiğne çiğne çiğne.
Yoruldum çiğnerken.
Bak yine bu ince. Gerçekten Little Kore'dekinin yosun daha kalındı. Ben onu o yüzden sevmemiştim. Yiyorum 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 yiyorum.
Ama dışındaki yiyorsun mu?
Kendini izliyorsun.
Kanka ama yiyeceğim yiyemiyorum.
Manyak.
Lezzetli. Siz ne söylediniz?
Solucan mı? Erişte, evet solucan kanka. Bunu mu? Ya solucan diyor ya ne zaman yemeğe hakaret ettim.
Ne söylediniz? Ne söylediniz?
Capçebap.
Ne var içinde?
Capçe, capçebap.
İçinde ne var?
Şeffaf. Bir noodle eriştesi. Ramyun gibi bir şey. Erişte ama ne erişte bilmiyorum. Sonra tavuk var, kabak var. Kırmızı biber var.
Nasıl? Güzel mi?
Ben bunu çok beğendim.
Yiyebilsem daha güzel olur. Önce karıştırıyoruz. <laughs>
Kanka şu, şu metali hiç tutulmuyor.
Aşırı benziyor bu arada solucana.
Yılan. Topraktan yeni çıkmış.
Gibi. Aynen.
Taze solucan.
Soya sosunu dökün. Gerçekten erişte değil mi? Solucan falan değil. İnanırım çünkü.
İçi boşaltılmış solucana
Sana cevap vermeyerek tepkimi gösteriyorum.
Solucan kabuğu. Aynen.
Gerçekten solucan gibi. Midem bulandı. <laughs>
Çiğnenmiyor.
Bir şey yapın. Şöyle yapın. Nasıl buldun?
Efsaneydi. Bir daha gelir miyim?
Ne yedin?
Tabii ki gelmem.
Ne yedin? Ne yedin? Ne yedin?
<laughs> Bok ve bok.
Boki?
Bok içi.
Tamam. Ee, ben gimbab yedim.
Bilmiyorum kanka. Benim yediğim şeyin adı
Şimdi
Sen?
neydi?
Feride'ye ne yediğini sorar mısın?
Ne yedin?
Çap kebap.
<laughs> Cağ, cağ kebap.
Cağ kebap.
<laughs> Cağ kebabı gibi ama.
Ne? Cağ kebap.
Şimdi kafeye gidiyoruz.
Çok benziyor.
Kafe.
Çünkü o cağ kebaptı.
Sen akıllı bir kızsın.
Geçebiliriz. Thank you.
Cap cevap.
Aha evet. Ben hep böyle
Aman yarabbim.
aman yarabbim. Benim ne?
Nice'mış bu arada. Şeyi çok beğendim.
Hayır adamı söylemiyor sandım.
Ee, stick gerçekten güzelmiş. Tam vlogluk yani. Vlog çekmelik. By the way.
Bok dediğim yerleri kesersen sevinirim.
Bayağı kullanışlı. Hiçbir şey kesmeyeceğim bu arada.
Ama bok dedim kanka.
Hmm. Evet, şimdi Moon Cafe dediği yere geldik ama Monty yazıyor.
Bip koy o zaman.
Montea.
Şey, kalabalık ama yine klasik olarak.
Montea bu e, Fransa'nın dağlarının ismi arkadaşlar.
Hmm. Hmm.
E, ben de Montbrison'lu olduğum için oradan biliyorum.
Nice ama çok kalabalık gibi sanki.
Şurada orada dursana. Şurada.
Şey, çok kalabalık değil mi sizce de? Bence yer bulamayacağız.
Bilemedim.
Girelim, beğenmezsek çıkarız.
Beğeneceğimiz bir yer yok bence.
Ha şimdi karanlık ışıklar yanmış. Hadi durun çekeyim hadi.
Bence de yok mu yerimiz?
Burası çok güzel.
Neresi? Bence güzel burası. Ama evet, yanlış ışıktayız şu an.
Evet, çok çirkin değilim arkadaşlar.
<coughs>
Evet.
Hı hı. <laughs> Çok fakir düşünüyorsun.
Doğru.
Evet, Lotus dedim. Bisküvi markası dedi. Finger gibi dedi. Yani ne kadar fakir düşünüyoruz Türk halkı olarak görüyorsunuz.
Süsse yani mesela bir markası.
Lotus demişken arkadaşlar, Lotusella adında bir waffle vardı. Ama Lotus'unu bulamadık. İşte oradan finger muhabbeti döndü zaten. Normal waffle'la farkı siz kendiniz karıştırıyorsunuzmuş.
Bunda hiçbir şey yokmuş.
Ama çok üşendim bu arada <laughs> yapmaya. O da sandviç.
Benim önüm boş.
Aynen yine.
Yine her zamanki gibi yani.
Kader ol ka- kader olarak.
Bim'den finger al yersin.
Şokella sürerim.
<laughs> Bak burada gözüm onda kaldı bu arada.
Al lütfen.
Yok yok. Önde var zaten. Bu arada gerçekten son ama gerçekten
Kapıyı kapat derken şaka mı yaptın kanka bu arada?
Evet kanka.
güzelmiş.
Önünüze bakar mısın? Dönüp baktım mesajım gerizekalı.
Niye biliyor musun?
Benimki hariç hepsi çok güzel bence ya.
Cidden ama oradaymış sevinip yani kapı. Ayaklarıma doğru.
Evet.
Arkadaşlar biz yine saatlerdir waffle'cıda oturuyoruz.
İrfan'ı görünce. <laughs>
Dokunca.
Gıybet yaptık, kulaklarınız çınlamıştır bazılarını. Değil mi?
Evet. Yine çok çirkin görünüyorum. Işık yok gibi.
Tada. Öyle işte.
Zehra ayakkabı. Nasıl yaptığıma bak.